Aynı yerde. Selamünaleyküm. Bir Fatiha okuyalım. Somuncu Baba'yla pek çok kapıyı çaldık. Çaldığımız kapılardan Somuncu Baba ve aynı zamanda Somuncu Baba'nın yanına gideceğiz. Fakat önce e, bir İsmail Baba'dan destur alalım. İsmail Baba kendini Allah yoluna adamış velilerden bir tanesi. Şimdi eskiden oldukça güçlü itikatlar içerisinde olan Allah yolundaki insanlar, veliler bin bir çeşit keramete bürünüp bizden farklı, bizden bambaşka bir ruhi alemde olurlar. Şimdi bir Fatiha'yı esirgemeyin. O Fatiha ki döner dolaşır, bize ulaşır. Tüm dualar, hayırlar döner dolaşır, bize ulaşır. Çilehanelerde kişi, veli olan kişi, Allah aşkıyla yanıp tutuşan kişiler, bakın burada yazıyor zaten. Dört gün, on gün, kırk gün bu küçük odalara girip sadece ekmek ve suyla katık edip zikir ederlerdi. Ve onlar için ne maddi dünya kalırdı ne de mekan kalırdı. Zaman mekanı aşarlardı. Tabii keramet Allah'tan. Şimdi Somuncu Baba ile ilgili tabii e, kapılar kilitli ama biz duamızı yaptık. Size bir hikayesini okuyayım beraber. Somuncu Baba bir akşam sessizlik içinde tefekkür etmekteyken uzayıp giden tatlı sessiz yaşlı bir kadın bağırmaya başlıyor. Nefes nefes yardım çağrısı. Hacem kurbanım, benim bir ineğim vardı. Sabah sürüye kattım, vakit bof vakiti oldu. Herkesin ineği geldi. Benim inek dönmedi. Sağa koştum, sola koştum, aradım, bulamadım. Çok yaşadım.
Aradım bulamadım. Ne yapacağımı bilemedim diyerek yardım ister. Somuncu Baba, bacım telaş etme, ben burada nefesten bir dem ben de arayayım, bulursam getiririm der. Doğruca ırmak boyuna yürür. Yaşlı kadın ağaçların arasında saklanarak Somuncu Baba'yı takip eder. Somuncu Baba ırmağın üst başındaki tepeyi dönünce açık alanda ineği bulur. Otlamakta olan ineğe seslenir. Be mübarek hayvan. Bütün hayvan evine döndü de sen neden dönmedin? Yaşlı sahibini neden yordun? İnek boynunu büküp otlamayı bırakarak Somuncu Baba'nın cübbesini eteğini yalar. Somuncu Baba ineğin ne demek istediğini anlar. Demek bugün yavruna süt verecek kadar doyuramadın karnını ve buraya otlamaya geldin ha der. Bu konuşmaya ihtiyar kadın şahit olmuştur. Şaşkın bir halde seyrettiği Somuncu Baba'ya, hacem bu ne hal? Hayvan elinde koymuş gibi bulman bir yana onun dilinden anlar gibi konuşuyorsun deyince Somuncu Baba şöyle karşılık verir. Sen hak ile olunca cümle mahlukat sende dil olur. Bu hali akıl ermez. Bu halin bilgisi ne kitaptadır ne defterde. Sen ararken dünyada gezersin, ben ararken dünyadan geçerim. Sen yitiğini ararsın, ben hiçliğimi ararım demiş. Yani e, buradan anlaşılacağı üzere Somuncu Baba'ya bir Fatiha'yı elbette çok görmemek lazım. Sizin için, hepiniz için ben buradan ayrıca dualarımı edeceğim. Nasip olursa kapıları çalmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.